Merhabalar, ben İhsan Ahmetoğlu, Semillas Fito Türkiye Ege Bölge Sorumlusu olarak görev almaktayım. Bugün sizlere Tormund F bir çeşitimizden bahsetmek istiyorum. Çeşit Ege bölgesinde yaz ve güz döneminde üretilmekte. Çeşidin en belirgin özelliği dip mal vermeyip sizi kaliteli mahsullerle, kaliteli meyvelerle pazara taşıyor olması. Çeşit sezon boyunca çok yüksek verimler verir. Yaprak ayaları geniştir. Böylelikle soğuk dönemlerde meyve doldurma hızı yüksektir. Soğuk kış aylarında e, hasat sürenizi uzatmaz. Aksine yaz dönemindeki süreyle toplarsınız. Bitki hastalıklarına karşı yüksek toleransı vardır. Tormund F bir çeşidimizi bir de üreticilerimizden dinleyelim.
Menderes Çilema Mahallesi'nde oturmaktayım. yirmi yıllık seracıyım. üç yıldır Tormund dikerim. Tormund'dan çok memnunum. İlk senesi dokuz bin üç yüz kiloya kadar mal kestim. Tormund aradığımız çeşit. Çok güzel verimi var. Dip malı olmuyor. Tüm üreticilerimize öneririm.
Merhaba, ben Davut Yakut. Menderes Değirmendere köyünden. Ee, üreticiyiz. İkinci dönem tercihimiz Tormund. Ee, size biraz Tormund'dan bahsedeceğiz. Ama Tormund çok farklı. Yüksek verim, kalite, raf ömrü, soğuğa dayanıklı, hastalık dayanıklılığı, soğukta meyve doldurma gücü. İkinci dönem ektiğimiz için Kasım, Aralık aylarına kadar gidiyor. Biz çiftçi olarak kazandık. Bütün çiftçi arkadaşların kazanmasını isteriz.